Merhabalar, e, borsaya dair kendi bilgi e, ve deneyimlerimi paylaşacağım minik bir video çekmek istedim. YouTube'da borsa ile alakalı böyle çok bireysel yatırımcıların videoları var. Ben de böyle bir şey paylaşacağım. Bu videonun çekilme amaçlarından bir tanesi de üç dört yıl sonraki finansal özgürlüğüm, aynı zamanda işte finansal okuryazarlığımla şu anki finansal okuryazarlığımı karşılaştırmak için çekiyorum. Ee, şimdi öncelikle borsa konusu bizim ülkemizde son yıllarda çok popülerleşti. Ee, ben hatırlıyorum iki bin on dokuzda, iki bin on sekizde kimse borsa konuşmuyordu ama, e, son yıllarda halka arzların çok artması ve bazı halka arzların çok fazla kazandırmasıyla borsada yatırım sayımız çok arttı. Ee, güzel oldu aslında bir açıdan. Ee, bir açıdan, e, insanlar hani borsayı tanımış oldular. Borsada, e, yatırımcı olabileceklerini anladılar. Yani önceden sanki borsa deyince sadece yatırım fonlarının olduğu, işte yatırım fonlarının C E O'larının hisse alıp sattığı bir yer zannediliyordu. Ama herkes aslında borsada hisse alıp satabiliyor. Böyle bir özgürlüğümüz var. Borsanın temel mantığı bu zaten. E, şimdi bence halka arzlarla borsanın tanınması birazcık kötü oldu bir açıdan, e, olumsuz tarafından bakacak olursak. E, çünkü dünyada böyle değil. Yani dünyada mesela Kore'de Samsung çok büyüyen bir şirket olduğu için Koreliler düzenli olarak Samsung alıyorlar Kore borsasından. E, Amerikalılar Microsoft alıyorlar, Google alıyorlar. Yani onların çok büyük şirketleri var. Sürekli büyüyor. Aslında sürekli büyüyeceklerine de emin oldukları için, e, insanların böyle bir alışkanlığı var. Bizde böyle bir alışkanlık yoktu. Hani çok az kişi böyle işte büyük şirketlere, bizim Tüpraş gibi, e, ne bileyim Akbank gibi şirketlerimiz sürekli düzenli alıyorlar, alıyorlardı. E, düzenli alım kültürü bizde çok olmayan bir şey. E, biz halka arzlarla borsaya tanımış olduk. Yani benim borsaya girişim biraz daha farklıydı. Ben, e, aslında lisedeyken de gazetelerin finans kısmını incelerdim. Yani anlamıyordum mesela. Ama grafikleri falan hoşuma giderdi. Yani ben matematikte de içi dışta olduğum için sürekli, e, grafiklerini yorumlamaya çalışırdım. Mesela bist yüz grafiğine bakardım. E, bunun dışında Tuncay Turşucu'nun YouTube'da borsaya dair videolarına bakardım önceden. Onu da mesela birçok videosunda dediği şeyi anlamıyordum. Mesela işte FAVÖK marjı diyor, işte öz ka-, sermaye karlılığı, P D bölü D D diyor mesela. Hani P D bölü D D'nin Ben e, piyasa değeri bölü defter değeri olduğunu çok sonradan anladım. Mesela hani Tuncay Turşucu bunu söylüyordu sürekli. Ben YouTube'da mesela iki bin yirmi birde iki bin yirmide izliyorum. Hani P D bölü D D dediği zaman ben onun İngilizce bir şey dediğini zannediyorum. Meğersem o piyasa değeri bölü defter değeriymiş. Yani onun ekstra piyasa bölü defter değeri nasıl hesaplandı? Sonradan kendim de sürekli araştırdım. Yani FAVÖK marjını mesela işte faiz öncesi amortisman gideri falan, bunların hepsini teker teker araştırmanız gerekiyor. Finansal bir şey okuyabilmek için. Bilanço analizi yapabilmek için. Ha ben şu an e, tabii ki de bir mesela e, Tüpraş'ın e, bilançosuna baktığım zaman tamamıyla anlayamıyorum hala. Yani bunu anlayabilmek için çok zaman gerekiyor gerçekten. Ha, borsa bu açıdan baktığımız zaman e, sürekli bir şeyler öğrenilmesi gereken bir alan. Yani bir insan eğer çok genel kültürünü arttırmayı ve finansal bilgisini arttırmak istemiyorsa veya işte bazı şeylere çok zaman ayıramıyorsa borsa ona göre bir yer değil bence. E, daha farklı yatırım yapabilir veya fon alabilir. Direkt yatırım fonları var. Yatırım fonları aldığınız zaman e, fonun yöneticisi zaten sizin adınıza hisseleri yönetiyor. Yani siz mesela fona bir miktar para veriyorsunuz. O parayla borsada işte al sat yapıyor. Mesela hisse senedi yoğun fonlar var. E, teker teker hisse almakla uğraşmak yerine böyle yapabilirsiniz. Ama bir insan eğer bazı şirketleri alıyorsa birçok şey araştırması gerekiyor. Yani ben de bunu çok sonradan far-, fark ettim. Ee, ben mesela Uşak Seramik hissesi alıyordum borsa ilk girdiğim zaman ama seramik sektörüne dair bir araştırma yapmıyordum. Orada mesela Uşak Seramik birden çok hızlı arttı. Ben kar ettim. Hisseyi sattım, çıktım. Ee, bunun dışında e, Sasa Polyester o zamanlar çok ünlüydü önceden, yani iki bin yirmi birde sürekli artıyordu. Aldım, kazançlı bir şekilde satarak çıktım. Ama polyesterin e, dünyadaki işte ihracat oranını, ithalat oranını, Sasa ne kadar polyester üretiyor bunları araştırmıyordum. Aslında araştırılması gerekiyor. Yani mesela bir Ereğli Demir Çelik hissesi alıyorsanız, e, Ereğli yassı çelik üretiyor. Yani bir yassı çelik ihtiyacı dünyada nasıl? E, başka bir demir çelik üreticisi rakibi, mesela Ereğli'nin dünyada başka rakipleri var. Onlar nasıl yatırımlar yapıyor? Bunların hepsini takip etmek gerekiyor. Mesela Tüpraş varsa Brent Petrol'ü takip etmek gerekiyor. Brent Petrol'ün artış azalışı Tüpraş'ı doğrudan etkiliyor. Ee, pek çok şey takip etmeniz gerekiyor. Yani şimdi mesela Otokar hissesi var. Koç Holding'in e, çok büyük hisselerinden bir tanesi. Yani çok büyük şirketlerinden birisi Otokar. Yani Otokar'ı illa görmüşsünüzdür. Hani minibüslerin üzerinde Otokar yazar, dolmuşların falan. Yani Otokar otobüs üretiyor, minibüs üretiyor ama bir yandan da savunma sanayine büyük araçlar üretiyor. Aselsan'la anlaşmalar yapıyor savunma şirketleriyle. Yani Otokar aldığınız zaman aslında savunma sanayinin e, Otokarla, Otokar'dan gelecek taleplerini de işte Otokar'la yaptığı anlaşmaları da takip etmeniz gerekiyor. Mesela savunma sanayinin bu yöndeki talepleri sürekli olacak mı? Yani Otokar'la bir anlaşma yaptı. Mesela bende Otokar hissesi vardı. Aselsan'ın yaptığı anlaşma sonrası birden hissenin fiyatı arttı. Ama Aselsan bu anlaşma bittikten sonra tekrardan sipariş yapacak. Mesela bunu da takip etmeniz gerekiyor. Yani araştırmanız gerekiyor. İşte Aselsan'da tanıdık birisi biliyor musunuz? Hani bu yönde bilgisi var mı? Bunları bile sorgulanmak gerekiyor. Yani bir şirket alınca Borsa İstanbul'da açıkçası sürekli araştırma yapılması gerekiyor bence. Yatırım yapma işi zaten bu. Yani yatırım yapma kolay bir şey değil bence bu açıdan. İnsanlar Türkiye'de hep kolaya kaçtılar. Yani son, son yıllara baktığımızda mesela yatırım yapma olarak ikinci el otomobil almayı düşündü. Ve bunu yaptı gerçekten de anlamsız bir şekilde. Ee, şimdi ikinci el otomobile yatırım yapılmaması gerekiyordu bence. Ee, bana da sürekli işte borsa yerine işte bir araba alsın, evde bir ikinci bir araba olur gibisinden mesela işte veya e, keşke o kadar parayı araba, şu arabayı alsaydın işte şimdi şu kadar satardın gibisinden çok fazla şey söylendi. Ama e, benim açımdan, yani benim finansal okuryazarlığım veya benim genel kültürüm açısından otomobil hiçbir şekilde bir yatırım aracı olamazdı. Ben hep bu konuda böyle düşündüm. Bu sırada araba fiyatları artıyor. Ertesi ay bir daha artıyor. Ertesi ay bir daha artıyor. İşte iki bin yirmi birdeki, iki bin yirmi ikideki o artışlardan bahsediyorum. Ama ben kendimden eminim. Yani yüzde yüz eminim. Otomobil alarak yatırım yapılamaz. Ve ben e, sonrasında haklı çıktığımı düşünüyorum. Şu an e, baktığımız zaman. E, çünkü bana mesela Fiat Egea al dedikleri zaman ben bir yandan e, Tofaş'ın sitesinde, yatırımcı ilişkileri sitesinde Fiat Egea'nın yapım süreçlerini anlatan videolar var. Otomobil fabrikasının içinde mesela video çekmişler yatırımcılar için anlatıyorlar. Onları izliyordum. Yani Tofaş'ın hissesi var bende. Tofaş'ın ürettiği arabayı bana al diyorlar mesela. Hayır, ben mesela Tofaş'ın hissesi olduğunu bilmiyor. Ee, o fabrikanın ürettiği arabayı al diyor. Ben o videoları izlerken şunu görmüştüm. Ee, Fiat Egea kırk beş saniyede üretiliyor. Yani kırk beş saniyede üretilen, bir de fabrikada üretilen bir şeyi ben alarak yatırım yapamam. Benim aklım bunu e, düşünüyor. Yani ve ben haklıydım o zaman. Sadece şartlar gereği işte o zaman e, iç piyasada otomobil artışı, bunun çeşitli nedenleri var. Yani onları çok konuşmak istemiyorum. Anlamsız bir şekilde arttı arttı, balon gibi sonra patladı. E, ben niye fabrikada üretilen bir şeye yatırım gözüyle bakayım? Yani insanların bu bakış açısı çok kötü bence. İşte bunun cezasını çekiyorlar şu an. Çok acı bir şekilde çekiyorlar. Aldıkları arabayı satamıyorlar. Yani şu an iki bin yirmi üçteki Ee, benim favorilere eklediğim ilanlar var sahibinden nokta com'da. iki bin yirmi dörtte aradan bir yıl geçti. iki bin yirmi üç Temmuz'da karşılaştırdığımızda, karşılaştırdığımızda hala satamıyor. Yani normalde yüzde ellisi fazlasını satması lazım. Aynı fiyatın yüzde on fazlasını bile satamıyorlar. Yani bu halkımızın bunu öğrenmesi lazım. Tabii çok acı bir şekilde öğreniyorlar. Öğrenmeleri gereken başlıca şey bence herkesin fabrikada üretilen bir ürüne yatırım yapılmaz. Yani mesela şu an etrafımdaki her şey fabrikasyon. Mesela şu. E, Philips'in üretmiş olduğu Bluetooth kulaklık şarj kutusu. Fabrikada üretildi. Şimdi ben bunu aldığım zaman yatırımcı mı oldum? Yani bunu alıp beş yıl sonrasında daha yüksek, yani dolar, ben mesela bunu on dolara aldım. beş yıl sonra yüz dolara satabilecek miyim? Yani bu çok saçma bir şey. Ee, ya buradaki saçmalık şöyle bir şey bir de. Fabrikada üretilen bir şey alıyor. Bir de onun ikinci, üçüncü sahibi, hatta dördüncü, beşinci sahibi oluyor. Ona rağmen yatırımcı olduğunu düşünüyor. Yani işte bu finansal okuryazarlıkla alakalı. Yani finansal okuryazarlığımız gelişmiş bir toplum olsaydık böyle bir talep olacağını ben düşünmüyordum ikinci el arabalara. Bunun dışında e, döviz almak, mesela dolar almak e, yatırım aracı görüldü son birkaç yıldır Türkiye'de. Bu da çok yanlıştı. Hani bunun da yanlış olduğunu görüyoruz somut bir şekilde. Yani geçen sene iki bin yirmi üç Temmuz iki bin yirmi dört Temmuz'u karşılaştırdığımızda dolar kuru sadece yüzde yirmi beş arttı. Enflasyon yüzde elliden fazla. Hissedilen enflasyon çok çok fazla. Resmi enflasyondan fazla. Yani dolayısıyla e, dolar da bir yatırım aracı değil. Otomobil de bir yatırım aracı değil. Yani bana göre yatırım sadece borsadır. Hani bazıları için arsa mesela bir yatırım, altın almak bir yatırım olabilir. Hani onlara kesinlikle yatırım aracı değildir diyemem ama ben, ben borsa eşittir yatırım. Benim hayat görüşüm, finansal görüşüme göre. Ee, bunun dışında e, borsaya dair birkaç bir şeyden daha bahsedeyim. Yani şimdi finansal okuryazarlığımızı sürekli arttırmamız gerekiyor. Sürekli yeni şeyler öğrenmemiz gerekiyor. Bundan bahsettim. Bir de e, mesela geçenlerde Peter Lynch, ünlü bir e, yatırımcı, Amerika Birleşik Devletleri'nin borsalarında çok e, Warren Buffett'la beraber çok ünlü borsacılardan bir tanesi. Mesela Peter Lynch'in bir konuşması var. E, tabii ben Peter Lynch'in e, konuşmasını orijinal İngilizce direkt anlayacak kadar İngilizcem yok maalesef. E, transkript var. Hani videoları izlerken orada transkript butonu var. Transkriptini yazı olarak alıyorum. Google'dan e, translate çeviri yapıyorum. Bazı videolarda direkt otomatik çeviri de var. O videoda yoktu. Şimdi Peter Lynch'in anlattığı bir şey var o videoda.
Amerika'nın Amerikan borsalarında, tabii Amerika'da Amerika çok büyük bir ülke olduğu için birden fazla borsa var. Hem S and P beş yüz var hem Nasdaq var. Hem Nasdaq'ta hem S and P beş yüzde bir araştırma yapıyor. Araştırma şöyle bir şey. Ee, başlangıç sermayesi düşük olan, mesela beş yüz dolar olabilir, on beş bin dolar olabilir, bin dolar olabilir. Düş, başlangıçta çok düşük bir sermayeyle borsaya girmiş ama çok yüksek kar etmiş. Mesela yüzde bin beş yüz, işte yüzde iki bin altı yüz gibi çok yüksek karlar etmiş bireysel yatırımcılara bakıyorlar. Küçük bireysel yatırımcı, yani borsadaki halk diliyle. Ee, ve şunu fark ediyorlar. Küçük bireysel yatırımcılar arasında çok büyük karlar edenler aslında ölmüş kişilerin borsa hesapları. Yani adam mesela on bin dolarlık bir borsa, Amerikan borsasına hisse senedi almış. on beş yıldır hiç dokunmamış çünkü ölmüş. Al sat yapmamış yani. Ee, bunun mirasçıları da ya mirasçısı yok ya da mirasçıları arasında anlaşılmamış hisse senetlerinin miras devralması konusunda. Ee, dolayısıyla borsada şirket, yani adamın hissesi sürekli katlanıyor. Miktarı sürekli artıyor, kazancı. Yani bu araştırma bize şunu gösteriyor. Eğer çok sağlam bir şirketi alıp e, satmazsak, yani o al-sat olayına girmezsek gerçekten çok büyük karlar edebiliyoruz. Ya burada psikoloji yönetmek çok önemli. Şimdi mesela e, ben de çok fazla artmış hisse senetleri var. Birkaç tane. E, mesela Garanti Bankası benim maliyetim kırk lira. Şimdi ben Garanti Bankası kırk liradan almışım. E, buradaki Garanti Bankası'nı kırk liradan alırken bankacılık sektörünün enflasyon düşmesiyle, işte Mehmet Şimşek'in yaptığı politikalarla bankacılık sektörünün büyüyeceği ve yabancı yatırımcının da yabancı fon, fonların da banka hisselerini alacağına yönelik bir tahmindi. Birçok kişi de bunu söylüyordu zaten. Yani ben bunu kendi aklımla e, düşünmedim. Yani birçok yatırımcı banka hisselerinin çok artacağını söylüyordu ve ben de Garanti Bankası aldım. Şimdi Garanti Bankası'nın maliyeti kırk lira ama şu an yüz yirmi liralarda. Şimdi Garanti Bankası seksen lira olduğunda içinizdeki ses şunu söyler tabii ki: yüzde yüz kar ettin. Hem de çok kısa bir sürede. Bu hisseyi sat. E ben Garanti Bankası'nı satmadım. yüz lira oldu. E, sonra yüz yirmi lira oldu. İşte daha ne duruyorsun? kırk liraya aldın, yüz yirmi lira oldu. Niye satmıyorsun? O sesi hiçbir şekilde durduramazsınız. O ses hep arkadan e, konuşacak.
Şimdi yüz yirmi liraya satmadıktan sonra bir de şöyle bir şey oluyor Garanti Bankası. Mesela geçen Mehmet Şimşek işte borsadan vergi alınacak falan diye bir açıklama yaptı. yüzde beş hisseler geri geldi. Özellikle bankacılar, banka hisseleri çok sert geri geldi. Mesela yüz yirmi liraya satmadım, hisse yüz sekiz liraya düştü. Şimdi bu sefer de o ses şunu söylüyor. yüz yirmiden sat dedim, satmadın, yüz sekize düştü şimdi bak görüyor musun? Gibi. Yani o ses hep konuşacak. İşte psikoloji yönetmek çok önemli. Yani borsada en önemli şeylerden birisi. Ee, sağlam bir şirkette olacaksınız. Bilançoyu sürekli analiz edeceksiniz. Ee, bir yandan da e, kendinize bazı hedefler koymanız gerekiyor. Disiplinli bir şekilde hisse almanız gerekiyor. Yani mesela ben işte Türk Hava Yolları yatırımcısı olacağım. Ee, Türk Hava Yolları'nı, bakın Türk Hava Yolları yatırımcısı olmak demek bence şu demek. Türk Hava Yolları hissesini sürekli alacaksın. Disiplinli bir şekilde, yani mesela Temmuz'un birinci haftası şu kadar hisse aldım Türk Hava Yolları'nda. Mesela beş lot alabilirsin. Temmuz'un ikinci haftası on lot al. Temmuz'un üçüncü haftası gene üç lot al. İşte beş lot al. Ama her hafta alman gerekiyor. Bence böyle yatırım yapılmalı. Yani her hafta düzenli alacaksın. Zaten mesela yüz, yüz işlem günü boyunca veya işte on hafta boyunca Türk Hava Yolları aldığınız zaman e, Türk Hava Yolları çok yüz günlük ortalamasının altına düşen birisi değil. Otomatikman Türk Hava Yolları'nda aslında kar etmiş oluyorsunuz. Yani Türk Hava Yolları şöyle bir şey yapmıyor mesela baktığımız zaman teknik analiz açısından baktığımızda grafiğine iki yüz gün boyunca düşme eğilimi gösteren bir hisse olmuyor. Tabii ki de Türk Hava Yolları'nın düştüğü zamanlar var. Hani ben mesela e, MyNet Finans sitesinde e, Türk Hava Yolları'nın geçmiş grafiğine bakıyorum. E, geçmiş yıllardaki grafiklerine bakıyorum. Mesela ta iki bin on birdeki çok sert bir düşüş var mesela. Yani buna baktığınız zaman iki bin on birdeki o sert düşüşe, e, o sert düşüşün tarihini bulup internette bir araştırma yaptığınız zaman İzlanda'da bir işte volkan patlamış. Ben mesela sonra aklıma geldi. Yani televizyonlarda, haberlerde falan çıkmıştı. İzlanda'daki o volkan patlaması yanardağ e, küllerinden dolayı birçok uçuş iptal edilmişti. Ya o an tüm havacılık zaten düşüşe girmiş dünyada havacılık sektörü. Yani her grafik düşüşünün bir anlamı var teknik analizde, temel analizde. Yani şöyle bir şey olmaz. Yani Türk Hava Yolları hissesi sürekli artmaz, sürekli düşmez. Yani Türk Hava Yolları alıp da zarar etmek çok kolay bir iş değil ama düzenli alırsanız. Yani şu an mesela Türk Hava Yolları iki ay önce üç yüz otuz liraydı. Ben üç yüz otuz liradan e, iki bin lot Türk Hava Ses, Türk Hava Yolları alsaydım, yani üç yüz otuz bin liradan iki bin lot alıyorum. Yani altı yüz altmış bin T L Türk Hava Yolları'na yatırdım. Türk Hava Yolları mesela geçen üç yüz liraya düştü.
Ne demek? üç yüz lira ile üç yüz otuz arasındaki fark otuz. E, benim iki bin lotum var. altmış bin lira para kaybı demek direkt. Ama şöyle bir şey olsaydı, yani Türk Hava Yolları'nı üç yüz otuzdan aldı. Sonra üç yüz, bir baktı üç yüz yirmi beşe düştü. üç yüz yirmiye düştü. üç yüz on sekizden de al. üç yüz ondan da al. Bu şekilde alsaydın hareketli ortalama kadar olurdu. Mesela belki de maliyeti üç yüz yedi lira olurdu. Yani bu şekilde hareketli ortalamayla aynı olacak şekilde hisse alımları yapmak lazım. Ee, ben yani borsada e, insanların ön yargılı olmaması gerektiğini, hani borsayı kumar yeri görmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, borsaya karşı böyle ön yargıları yıkmak gerekiyor. Bence her insan hisse almalı. Aslında şu an e, bir insan üniversite okuyorsa veya çalışıyorsa e, ya para kazanmak için çal-, ya para kazanmak için çalışıyor zaten. Üniversite okuyanlar da iyi bir kariyer yapmak için ve gene para kazanmak için çalışıyor. Aslında biz kazandığımız parayı doğru yönettiğimizde daha anlamlı bir hayatımız oluyor. Yani ben şimdi mesela para kazandım, çalıştım bir ay boyunca. E, kazancımı hem iyi, verimli kullanırsam hem de gelecekte bu kazançtan, e, çok büyük karlar edecek bir şekilde yatırım yaparsam kafam daha rahat olur. Yani insanlar şey zannediyor. Borsada hisse senedi aldım. Kafam rahat etmeyecek. Aklım hep orada kalacak. Zarar edeceğimi düşüneceğim. Diken üstünde olacağım gibi şeyler düşünüyor. Aslında tam tersine. Yani borsa senedi, borsa hisse senedi alınca aslında geleceğe dair daha emin adımlarla yürüyorsunuz. Ee, ya bununla alakalı çok hesaplama yapanlar var. Mesela Mental Yatırım diye bir kanal var. Orada e, çok sevdiğim birisi çok güzel videolar çekiyor. Ona da geçen mail attım, yazıştık. Ee, bir video çekmiş mesela. iPhone on beş almak yerine ayda bin dolar maaş. Ya şimdi iPhone e, on beş doksan bin lira. O zamanın dolar kuruyla işte üç bin dolara, üç bin dolar yapıyor. doksan bin liraya yani telefon almak yerine üç bin dolar e, hisse alıyorsunuz veya fon alıyorsunuz. Orada fon olarak hesaplamıştı. Ben de fon olarak söyleyeyim. Şimdi borsada işlem yapan fonlar var. Bu fonları da ayrıca fon olarak alabiliyorsunuz. Fon alım satımı ile hisse alım satımı farklı biraz. Şimdi e, ayda pardon yılda dolar bazında yüzde on beş artan bir fon Amerikan borsasında veya Türk borsasında. Dolar bazında yüzde on beş artacak. Sadece bakın yüzde on beş dolar bazında bir fon var ve siz buna üç bin dolar yatırıyorsunuz. Yani iPhone on beş parasını yatırıyorsunuz. Şimdi aradan bir yıl geçti. yüzde on beş dolar olarak aldınız. Üstüne eklediniz hissenin. Yani üç bin doların yüzde on beşi Ee, yaklaşık olarak işte üç yüz seksen üç yüz yetmiş dolar gibi bir şey eklediğimizi düşünelim. Hani yüzde on beş yüzde yirmi arası bir kar yapmış gibi. Daha sonra o eklediğimiz para bir sene sonraki o eklediğimiz paranın da yüzde on beşini ekliyoruz. Sonra tekrar yüzde on beşini ekliyoruz. Bu şekilde yaptığınız zaman şimdi bu mesela matematikçi olmayanlar açısından biraz garip. Hani ama on yıl boyunca yüzde on beş artarsa elinizde yüz bin dolara yakın bir para oluyor. Yani garip gelebilir ama bu, e, sanki küçük bir kar tanesinin, kar topunun büyüye büyüye kocaman bir kar topuna dönüşmesi gibi gerçekten oluyor. Matematik böyle bir şey. Yani matematik yalan söylemiyor bize bu konuda. Yani sen şimdi mesela iPhone on beş almaktan feragat edip de, e, bu şekilde bir yatırım yaptığın zaman on on beş sene sonra bunu yüz bin dolar olarak alıyorsun. E, yüz ay boyunca her ay oradan bin dolar çeksen bile o para bitmiyor. Şimdi bu ne demek? Yani sen şimdi yüz bin dolar oldu o fon. Oradan bin dolar çektin. doksan dokuz bin dolar var. Eğer borsa aynı şekilde artmaya devam ederse zaten o sen doksan dokuz bin dolar yapmıştın ya, onu bin dolar çektin. Zaten sen o bin doları harcayana kadar o tekrar yüz bin dolar oluyor. Anlatabildim mi? Yani sen oradan bin dolar çekiyorsun ama tekrar o bin dolar artıyor. Çekiyorsun, artıyor. Yani o doksan dokuz bin dolar sana sürekli para kazandırmaya devam ediyor ve o yani realde bir azalmıyor o para. Yani sen sanki emekli maaşına bin dolar ekstradan koymuş gibi oldun. Türkiye'deki emekli maaşının şu an üç yüz dolar olduğunu düşünürseniz çok büyük bir şey. Yani sadece iPhone on beş almadın, mantıklı bir yatırım yaptın. on on beş yıl boyunca sabrettin. Hatta o fonu aldın, unuttun. Yani bin dolar e, Türkiye açısından çok büyük para. Yani Asya açısından da çok büyük para. Yani bin dolar ile şu an dünyanın pek çok yerinde çok iyi tatiller de yapabiliyorsunuz. E, yani olay böyle. Bir de biz mesela böyle şeyler söylüyor. Mesela Mert Başaran başlatmıştı bu işi. Hani şunu almak yerine borsada bunu alsaydın, şunu almak yerine borsada bunu alsaydın. Akımını başlatmıştım. Dalga geçenler de çok oluyor. Yani ben okuyorum Ekşi Sözlük'te, Twitter'da veya Instagram yorumlarında çok dalga geçenler oluyor. Ya arkadaşlar bu mesela doğru bir şey. Yani gerçekten şu an e, bir insan mesela e, Audi alacak parası var. Alabilir. Yani ben yadırgamıyorum Audi alacak parası. Biz sadece şunu söylüyoruz. Yani herhangi bir Audi otomobil almak yerine e, daha düşük yakıt yakan Ford alsaydı hem o aradaki alış farkı, yani Audi ile Ford arasındaki fark, hem de on yıl boyunca yakıta verdiği o fark var ya, onların hepsini toplayıp e, doğru bir şekilde fona konulsa, yani işlem yapan fonlar e, veya işte borsa hisse senedi alınsa on beş yıl sonra o para gerçekten inanılmaz büyük bir para oluyor. Yani bunu istediğiniz kadar dalga geçebilirler. Yani istediğiniz kadar dalga geçin. Ama bu dediklerimiz doğru. Yani burada dedikleri şeyler doğru insanların. Ee, Ben doğru hamleler yapıldığı zaman borsanın insanlara çok güven veren bir şey olduğunu düşünüyorum. Ben mesela şu an çok güvenli hissediyorum kendimi. Yani yaptığım yatırımlardan dolayı. Enflasyondan korunmayı başardığımı düşünüyorum. Eğer altın alsaydım, dolar alsaydım veya ikinci el otomobil alsaydım enflasyon karşısında ezilecektim. Benzer şekilde mevduat faizi ne paramı, kazancımı koysaydım gene ezilecektim. Ama ben altmış liradan Sabancı Holding alıp onu yüz iki liradan sattığımda ve bu sadece iki buçuk ayda olduğu zaman enflasyona karşı enflasyona karşı korunuyorum. Yani enflasyonla korunmak böyle bir şey zaten. Bir yıllık enflasyonu yüzde seksen olduğu bir ülkede sen iki ayda yüzde elli hisse senedinden kazanıyorsan e, ve doğru bir şekilde kazanıyorsan enflasyondan böyle korunursun. E, yani bu şekilde ben düşüncelerimi paylaşmak istedim. E, herkese iyi yatırımlar, bol kazançlar diliyorum. Yani bu video çok buraya kadar izleyen var mı bilmiyorum. Kaç kişi, birkaç kişi bile izlese, borsaya ilgi duyan birkaç kişi izlese benim için yeterli. E, isteyenler ile yorumlarda konuşabiliriz. E, bu şekilde herkese bol kazançlar.